Nisan-Mayıs ayları köpeklerin tüy dökme mevsimi. Ağızlarıyla rahatlamak için tüylerini dökmeye çalışıyorlar ama yetişemedik böyle bir bölge. Dur. <laughs> Dur bakayım dön. Tüylerini ben şöyle alıyorum. Hiç ses çıkarmıyor. Gayet mutlu gözüküyor çünkü onlar için sıcaklar başladı. Vücudunun nefes alması lazım. Bu şekilde bir köpek gördüğünüz zaman uyuz veya hasta değildir. Bu mevsimde tüy dökme mevsimi olduğu için bu şekilde kendisi temizlemeye çalışıyor. Ağzıyla ulaşabileceği bacak arasına kadar uğraşıyor. Mutlu olduğu için kuyruğunu sallıyor. Bu şekilde sıcaklar bastırdıkça daha rahat edecek.